Ben Hasan Yılmaz. İlk videomu yayınlamıştım kanal tanıtımı diye. İkinci videomda da güzel bir oyun hazırladım sizlere. Mustafa ile birlikte oynayacağız bu oyunu.
Zaten gördüğünüzde de tahmin edebiliyorsunuzdur.
Evet, biraz oyundan bahsedeyim. Ortada kartlar var. Sularımız var. Tek tek kart seçeceğiz. Kimin kartı büyükse kaybedene su dökecek. Birazdan göreceksiniz nasıl oynayacağımızı. Hile olmasın. Mustafa kartları karıştır. Ben de karıştıracağım.
Her like bir Fatiha arkadaşlar.
Karıştırdın mı?
Aynen.
Cesaret isteyen bir oyun. Çılgınca bir oyun.
Hava bayağı rüzgarlı ve
Yani soğuk denilebilir ama başlıyoruz. Şimdi şöyle yapacaksın Mustafa.
başlayalım.
İlk direkt kartı değil. Tek tek sayacaksın. bir, iki, üç, dört. Dördüncü kartı açıyorsun. Anladın mı? Ben de aynı şekilde.
Tamam.
Başla.
Dördüncü kartı açalım. Bir, iki, üç, dört.
Aç bakalım şansına ne çıktı. bir, iki, üç ve dört. Bakalım ilk kim ıslanacak? Koy. <laughs> Üç. üç.
Hazır mısın?
Gözlüğü çıkartayım mı?
Sen bilirsin.
Amına koyayım, ilk karttan da ıslanılmaz ki. <laughs> Tamam.
Kartlar ıslanmasın isterseniz çekin.
Ve ıslansın zaten şey değil, kart, e, plastik değil. Karton değil.
İlk oyunu ben kazandım arkadaşlar.
Dökebilirsin kardeşim.
Ne demişler? Su küçüğün, yol büyüğün.
<laughs>
üç round olarak mı oynuyoruz?
Nasıl hissediyorsun?
dört.
Beş.
Toplamda dört.
Dört, aynen.
Kaybedenin kafasından aşağı. üç çekeceğiz, üçüncüyü açacağız. Bu sefer ben başlıyorum. bir, iki, üç. Ve kartımı açıyorum.
Aç bak.
yedi.
Bir, iki, üç.
Koy. üç.
<laughs> Seni bir kaşık suda boğacağım.
Elini çek, böyle ben istediğim gibi dökemem ki. Kafanı kaldır. Bu ne böyle oyun? Az önce ben nasıl ıslattım?
<laughs> Acıların çocuğu gibi olma.
<laughs>
Boş bardakları ver şuraya ver. Gel devam hadi, hız kesmeden.
Hız kesmeden acele.
Aynen. Şimdi iki kart sen çekiyorsun. Hadi.
İki kart mı?
Evet.
Tamam.
Bir, iki, aç.
Ah olmaz ama ya.
Bir, iki, tekrar.
Tekrar.
Oo, yırttın ha.
Kaç?
Hadi bakayım.
İki mi? Devam et.
Bir, iki.
dokuz.
Bir, Tekrar. Tamam.
Bir. İki.
Bir. İki. <laughs> İkinin ikisi.
Dök.
Dök hadi, tribe sokma adamı.
Utanmasam bardağı da suratına atacağım. Tamam kaç ben söyleyeyim o zaman dördüncü kart.
Bir daha. Tamam. Bir. İki. Üç. Dört. Vaktin gelmedi mi demedim mi dim mi dim mi?
Bir. İki. Üç. Dört. Kartları değiştiriyoruz. <laughs> Kartları değiştiriyoruz abi. <laughs>
Gene ben mi ıslanıyorum?
Aa evet.
Dök.
Afiyet olsun. üç bir mi oldu şimdi? Son bir iki round.
Oyun.
İki. Üç.
Evet. bir iki üç. Al kardeşim.
Ben dökerim. Bu sev.
Oh!
<laughs> Devam devam hadi.
Oh my god. Oh shit.
<laughs> O shit ya o shit.
Fuck off.
<laughs>
Bir dakika. Bayağı soğuk yalnız ya.
Gözlüğü halen çıkarmama.
Nerede?
Ben de gözlük takacağım.
Opet'ten mi doldu?
<laughs> Belki uğurlu gelir. Evet arkadaşlar, gözlüğü almak isterseniz üstteki linke tıkla. Saçmalama lan, ilk videodan böyle reklam olmaz amına koyayım. Haydi hadi çek. Şimdi iki. iki mi üç mü? üç.
üç hadi bakalım.
bir. iki.
Son oyun mu bu arada?
üç. Hayır, iki tane bardağın kaldı. Aha birinde karıncam var lan. Ağaç pisliğiymiş. Neyse çek.
üç mü? bir iki üç.
Gene ben mi ıslanıyorum? Amına koyayım. Sikeceğim video benim, hep ben ıslanıyorum ya. <laughs> Benim yaptığımı yapıyor. Oo. <laughs>
Zemzem zemzem. Aa.
Devam. Çekiyor bunları değil mi kardeşim?
Aa, tabii ki. Şimdi kim kazanıyor?
Kaç? Ben.
Bir.
Mustafa mı?
Evet.
Son bir bardağım kaldı.
Şimdi hadi bakalım.
İki. Ve üç.
Üç. bir iki ve üç. Bence hemen at ya.
Bu ayrıntıyı iyi çek. Bak şimdi.
<laughs> Hayır. <laughs> Boxer'ım ıslandı.
Bardak bile kırıldı amına.
Evet, boxer'ımı almak isterseniz arkadaşlar Tommy Hilfiger
<laughs> İki kart, az kart kaldı haydi.
bağış yapabilirim.
Round değişti.
O zaman bittiyse. <laughs> Senin amına koyayım şimdi.
Şerefsiz, hayır. Hayır, iyilik yapma bak. Hayır, yapma Hasan.
Gel buraya amına.
Kendine dök.
Böyle oyunların devamını istiyorsanız bizi takip etmeye devam edin.
Kendine dök. Kend...
Daha buna benzer birçok oyunumuz var.
Kendine dök. Kendine dök. Deli.
Sen amına koyayım. Kamera var. <laughs> Gel buraya, gel buraya. Aa! Ya!